Bugün burada tüccar ve sanayicilerimiz için devrim niteliğinde olan bir adım nedeniyle toplandık. Bildiğiniz üzere küresel ekonomi hızlı bir değişim ve dönüşüm sürecinden geçmektedir. Bilgi çağında yaşıyoruz. Bilgiye hızlı erişim her zamankinden daha önemli. İnternetin sağladığı imkanları en iyi şekilde kullanan, bilişim teknolojileri işlerini kolaylaştırmak için kullanan ülkeler kazanmaktadır. Bizler de bu yeni döneme Türk şirketlerini hazırlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Uzun zamandır Gümrük ve Ticaret Bakanlığımız ve Türkiye Odalar ve Borsa Birliği olarak şirketlerin bürokratik işlemlerini kolaylaştıracak ve projeler üzerinde çalışıyorduk. Şimdi bakanlığımız ile bir güç birliği içine giderek bunun çözümü noktasında bugün devrim niteliğinde bir protokol imzalayacağız. Şirketlerimizi, tacir ve sanayicilerimizi 21. yüzyıla hazırlayacak adımları beraber atacağız. Bu kapsamda birazdan atacağımız imzalarla MERSİS projesinin tüccar ve sanayicileri ilgilendiren kısımlarında Bakanlığımız ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak beraber ortak hareket etmeyi sağlamış olacağız. Böylece Mersis'e ilişkin uzun zamandır süren çalışmaları tüm Türkiye'ye hızlı bir şekilde yaygınlaştıracağız. MERSİS, Türkiye'deki şirketlerimiz ve tüccarlarımız ve sanayicilerimiz için bir devrimdir. Çünkü Mersis'le birlikte tüm üyelerimizin bir kimlik numarası vermekteyiz. Artık nasıl hepimizin bir vatandaşlık numarası var ise tüm şirketlerimizin de bir MERSİS numarası olacak. Vergi numarası ayrı, SGK numarası ayrı, ticaret sicil numarası ayrı olmayacak. Bu numara ile tüm kurum ve kuruluşlarda tüccar ve sanayicilerimiz işlerini kolayca yapacak. Ayrıca odalarımızda gerçekleştireceğimiz tüm ticaret sicil işlemleri artık elektronik ortamda gerçekleşecek. Şirketlerimiz odaya gelmeden ofisinden şirket kuruluşunu yapabilecek. Mevcut şirketler tescil işlemlerini yine uzaktan gerçekleştirebilecekler. Hem hizmet kalitesi çağa uyumlu hale gelecek hem de bürokrasiyi minimuma indirmiş olacağız. Tabiri caizse hizmeti üyelerimizin ayağına götürüyoruz.
Türk girişimcileri aslında bu hizmetleri hak etmektedir. Türkiye'nin bayrağını dünyanın dört bir yanında dalgalandıran üyelerimiz bu hizmetlerin çok daha fazlasını hak etmektedir. Bilgiye erişimin çok önemli olduğu bugünün dünyasında ticaretin şeffaf, güvenilir ve hızlı bilgiye dayalı olarak yapılmasını sağlayacağız. Tüm bu hizmetleri bakanlığımız ile birlikte sağlayacak olmak bizlere güç vermektedir. Burada başta Sayın Bakanımız olmak üzere bakanlığımızdaki bakan yardımcımız, müsteşarımız nezdinde tüm bakanlık yöneticilerini özel sektör dostu bu yaklaşımlarından dolayı kendilerine kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Türk özel sektörü adına. Özellikle iş ticarette bizlerin bu sorunların çözümü noktasında Müsteşar Yardımcımız Sayın İsmail Yücel'e nezdinde tüm İş Ticaret Genel Müdürlüğü ekibine MERSİS projesini bugünlere getirdikleri için de kendilerine teşekkür ediyorum. Eminim MERSİS bir kamu özel sektör işbirliği olarak önümüzdeki dönemde hızla gelişecek ve tüm dünyada bir başarı hikayesi olarak gösterilecektir. Özellikle buradan bir çağrı daha basın mensuplarına yapmak istiyorum. Kamu özel sektör işbirliği noktasında en iyi çalışan bakanımız bugün baktığınız zaman Gümrük ve Ticaret Bakanlığımızı görürüz. Gerek gümrük kapılarında, gerek MERSİS gibi projelerde baktığınız zaman cidden kamu özel sektör işbirliği için dünyada örnek rol model ve dünyaya örnek teşkil eden modeller hep Gümrük ve Ticaret Bakanlığımızdan çıkmaktadır ki gümrük kapıları bugün gümrük kapılarının ya özel kamu özel sektör işbirliği çerçevesinde Birleşmiş Milletler tarafından tüm dünyaya tavsiye edilmektedir. İnşallah bu MERSİS'i de gerçekleştirdiğimiz zaman yine tüm dünyaya örnek bir hareketi yine Gümrük Ticaret Bakanlığımızla beraber gerçekleştirmiş olacağız. Bu düşüncelerle sözlerime son veriyor. Atacağımız imzaların hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
2010 yılında pilot uygulama olarak başlattığımız Merkezi Sicil Kayıt Sistemi, yani MERSİS projesinde oldukça önemli bir yol kat etmiş bulunuyoruz. Bugün de projenin Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile yapacağımız ortak çalışması için bir protokol imzalamak üzere burada bulunuyoruz. Değerli dostlar, tüzel kişiliklere, tüm ticari işletmelere ilişkin merkezi bir veri tabanının oluşturulması, hükümetimizin kurulduğu, sorumluluğu üstlendiği ilk aylardan bu yana gündeminde yer almaktadır. Ve 6102 sayılı yeni Türk Ticaret Kanunumuz ile ticaret hukukumuza elektronik ortamda hukuki işlem tesis edebilme, Ve bilgi toplumu hizmetlerinin gereklerine uygun gibi yeni açılımları geliştirdik. Merkezi Sicil Kayıt Sistemi, yani kısaltılmış olarak MERSİS diye simgeleştirdiğimiz bu önemli projemiz, hükümetimizin bu temel hedefini gerçekleştirmek üzere oluşturduğu bir projedir. Nedir? MERSİS nedir? Ülkemizde halen 3 tane veri tabanı sistemi var. Bunlar kimlik paylaşım sistemi, MERNİS. Hani MERNİS'le MERSİS'i karıştırmayalım. MERNİS, vatandaşların TC kimlik numaralarına ilişkin bir yazılım projesi. İçişleri Bakanlığı'nın projesi. Diğer proje, geniş veri tabanlı, adrese dayalı kayıt sistemi veya adres kayıt sistemi. Onun kısaca ismi AKS. O da İçişleri Bakanlığı'nda biliyorsunuz. Bu projeler yürürlüğe girdiği günden bu yana seçimlerin de daha güvenli yapılabilirliği sağlanmış. Ve üçüncü proje tapu kayıt sistemi. Kısa adı onun da TAKBİS. Bu da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bünyesinde en tapu kadarsa genel. Merkezi Sicil Kayıt Sistemi Bakanlığımızın geliştirdiği ve bugün de Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile paylaşım protokolü imzalayacağımız MERSİS ile birlikte bu bilgi sistemlerinin yanında, yani 3 tane saydım, onların yanında dördüncü bir temel veri tabanına sahip bir sistemi ülkemiz kazanmış oluyor. Hepsini. Hayır, pardon.